altmışlı yetmişli yıllarda yaşamak istiyorsun. Halin de biraz öyle bir hal, biliyor musun?
Ya,
O zamanı bilen birinin yanında konuşmak isterim ki neden?
ya aslında yaşamak istiyorum değil. Çünkü şu zamanın koşulları ve teknolojisine de aslında çok alıştım bir noktada.
Seviyor musun? Hı.
Ee, ama estetik açıdan ya mimariye de çok meraklı olduğum için o dönem, dönemleri seviyorum. Yani çok naifmiş, mimarisi güzelmiş, insanlar güzelmiş. Hani sadece şeydi o soru. Hani bir projede oynasan iste- ne istersin, hangi dönem diye. Çünkü çok dönem işinde oynadım. Hani altmışlı yetmişli yıllar diye.
Evet, yüzün çok dönem çünkü.
Evet.
Doğru.
Ama yaşamak için bilemedim. Çünkü çok alıştım teknolojiye de bir noktada şimdi.
Evet, biz yaşadık teknolojisiz devirleri.
altmış, altmışlar yetmişler mi şimdiler mi?
Ee, çok doğru söyleyeyim mi?
Söyle.
Ee, sentez isterim ikisinin arasında.
Ben de. Ben de.
Yani ben hani yaşım dolayısıyla bizim yaştakiler hep bizim devrimiz başkaydı cümlesiyle lafa girer ya. Ben öyle değilim. Ben bu devri çok seviyorum ve kendimi hep şanslı hissediyorum. O devirden bu devri ben görmüş bir insan oluyorum.
Evet.
Yani hep bu espriyi yapıyorum. Tepesine vurunca çalışan radyo devrinden açıp telefonda görüntülü çocuğunu bilmem ne şehrinden arayıp konuşabilme devrine gelen insan olarak çok faydalı bir şey. Mümkün olduğu kadar teknolojiyi yakalamaya çalışıyorum. Bazen onlardan yardım alıyorum. Bazen de işime geliyor. Siz gençler şunu yapıverin hemen diyorum. Aslında beceriyorum ama hani onlara da bir paye vermek için.
Herhalde. Sen onu hallet, sen onu hallet.
<laughs> Yok, e, seviyorum yani onların deyimlerini öğrenmeyi, yok işte yapay zeka ile ilgilenmeyi, yok e, airdrop'la mı atayım, yok bilmem ne yapayım falan filan, onları da seviyorum kullanmayı.
Sen kendini şahane güncelliyorsun ya.
Ama bir devirde de e, insanların birbirine saygılı olmasını, sevecen olmasını, merhaba nasılsınız, teşekkür ederim denilmeleri, mektup yazılmaları, kalp gönderilmeleri, parfüm kokusuyla mektup yazmayı falan. E, onları, onları seviyorum. Yani teknik kulaklıkla kitap okumak benim tarzım değil.
Anladım.
Ben sayfayı çevireceğim. Hatta şeyden de değil, ekrandan da değil, gazeteyi de çevireceğim, okuyacağım.
Ben de öyleyim.
Oralarda eskiye yöneleyim.
Torunlarına mektup yazıyor musun?
E, notlaşıyoruz.
Ha.
Gerçekten notlaşıyoruz.
Ben hala yazarım mektup yani mesela.
Çok severim ben. Metin, tabii Metin çok güzel mektuplar yazar.
Oğluma günlük tutuyorum.
Durup dururken de yazardı. Ben hiç kabiliyetim yoktur.
Aa.
Sıkılırım çünkü. Ee, ben şimdi gelen mesajları da biliyor Leyla. Ya bir mor kalp gönderiyorum ya da okey, okey. Çok kolay bak, okey, bir de mor kalp.
Bak bu okey, bir şey söyleyeceğim. Okey, okey hiç iyi bir şey değil. Ya, yapma, kötü hissediyor insan ki.
Ne diyeyim? Peki ne?
Benim en sevmediğim okey ve peki.
Peki ne yazayım?
Peki. Trip gibi.
Trip gibi. Geçen gün hatta öyle oldu.
Kısa olsun istiyorum. İki parmak, iki sefer tık tık.
Ya mor kalpte kal bence.
Mor kalp daha güzel.
Evet. Bak bu okey benim ince çizgim.
Mor kalp çok kolay.
Arkadaşlarımla da diyorum. Yazacaksan okey hiçbir şey yazma. Ben anlarım diyorum. O ne diyorum ya? Ok bir de hani hiçbir şey okurken de bir şey
A- ayol gençler ok diye okuyor tabii onu.
demesinler.
Ok.
Onlar da yapmasın.
Cevap veriyor mesela sen bir şey anlatıyorsun ok. Ben önce anlamıyordum ok ne demek.
Ay işte.
O okey'in söylenişiymiş.
Evet işte ok ne? Olmasın öyle şeyler. Sen de mor kalp atmaya devam.
Mor kalp, herkese mor kalp. O yani gördüm, mesajı gördüm, benim için tamamdır, teşekkür ederim.
Bak bana da hemen toparlamak istiyorum yani.
Bütün bunları ifade ediyor mor kalp.